Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Kadın gibi durmak, erkek gibi düşünmek. Erkekler kadınları izler. Sizin kendi ayaklarınız üzerinde nasıl durduğunuza, nasıl savaştığınıza, başkalarının eleştirilerine veya kendi eleştirilerine siz nasıl yaklaşıyorsunuz, kendinize özgüveniniz var mı yok mu buna bakarlar. Siz burada bunları alıp almamakta serbestsiniz. Ama değişim özgürlüktür. Sabit kalan insan, geleneksel bilgeliğe bağlı olan, değişimi reddeden insandır. Bir erkek yorumu şöyleydi. Daha önce tanışmadığım bir kadınla buluşmaya karar verdim. Yol boyunca restoranta giderken durmadan çok açım, ne zaman gidiyoruz, ne zaman diyerek sürekli dırdır etti. Ve o gün restoranta varmadan bu kadınla asla bir daha görüşmeyeceğim diye karar verdim. Erkeklerden en çok duyduğum kadının dırdır yapması. Kadının dırdır yapması demek, tercümesini söylüyorum, duygularını kontrol edemeyen kadın demek. Kaç kere kadınlardan şu sözleri duydum. Belki de sayısını unuttum. Ben her şeyi mahvediyorum. Bir ilişkiye başlıyorum, ayrılıyorum. Erkek arkadaşım psikoza girdiğimi, deli gibi davrandığımı, çok duygusal davrandığımı söylüyor. Kendine güvenen bir kadın saçma bir yorum aldığında buna güler. Erkek arkadaşı arabayı park edemiyorsun dediğinde buna kahkahalar atan kadındır. Kendisiyle barışık olan insan kendisi üzerinden esprileri alaya dönüşmediği sürece mizah yönünü kullanarak bunlara tepkilerini ters bir şekilde göstermez. Esprilere kahkahalar atabilir. Kendi mizah yeteneğini geliştiren kadın duygularına da hakim olan kadındır. Özgüveni yüksek bir kadındır. Kendisine gülen kadın bunları kişisel olarak algılamaz. Duyguları üzerinde kontrollü ve sağlam durduğunu gösteriyordur bu hareketleri. Bir erkek sizinle tanıştığında bilmeniz gereken şeylerden biri, ilk etapta bir kadını seks objesi olarak görür. Bu erkeklerin hiç aşık olmadıkları anlamına gelmez. Erkek için ilk baştaki oyun kadının kıyafetlerini çıkarmaktır. Çünkü erkek kadından daha fazla testosterona sahiptir ve hormonlarından dolayı da sadece 3 duyguya sahiptir. Huysuzluk, açlık ve tahrik olmuşluk. Bu sebeplerden dolayı ilk başlarda söylediği her şey o kadınla sadece birlikte olmak için söylediği şeylerdir. Siz de kadınlar olarak duygularınızı o kadar yoğun yaşıyorsunuz ki mantık çerçevesinde değerlendiremeyip hemen bu sözlere kanarak farklı anlamlar çıkartıp o erkekle kendinize büyük bir dünya yaratıyorsunuz. Olmayan bir dünya. Size başka kadınların sahip olmadığı özellikleriniz olduğunu anlatabilir. Genelde kadınlardan duyduğum ilk başta beni kandırdı, çok güzel şeyler söyledi der. Siz bunu mantık çerçevesinde değerlendiremeyip dolayısıyla çok fazla anlam yüklediğiniz için ilişkiye Kaybedersiniz. En azından duygusal olarak incinirsiniz. Erkeğin size karşı bu iltifatları zaten satış adımlarıdır. Bunu şöyle anlatayım ben size. Bir fok balığı burnunda topu tuttuğu zaman seyirciler aman ne kadar güzel diye foku alkışladığı zaman bu fok egosunu tatmin olacağı ya da bunu ne kadar çok izleyicinin izlediğiyle ilgilenmez. Sonrasında yiyeceği balığın hesabını yapar. Bir ilişkiye girmenin yolu duygularınıza gem vurmaktan geçer. Erkekler duygularına gem vuran kadın görmeye alışık olmadıkları için bu dikkat çeker. Başlangıçta ihtiyacınız şu sizin. İlişkiye başlarken kayıtsız davrandığınıza dair erkeklere bir işaret göndermeniz lazım. Her şeye foklar gibi el çırpıp iki havuç gösterdi diye adamın peşinden gitmemeniz lazım. Adama inanmamanız lazım. Erkeğe biraz gizemli davrandığınızda, her şeyinizi anlatmadığınızda, fikirlerinizi fazla beyan etmediğinizde sizin nereden geldiğinizi, nasıl biri olduğunuzu düşünecek ve sizin ne istediğinizi anlamazsa size daha saygılı, daha iyi davranacaktır. Öncelikle değişimi kendinizden başlatmalısınız. Bir erkekle tanıştınız, yan yana geldiniz, işte aradığım erkek bu. Soyadını alsam nasıl olur? O farklı ya. Bana bunca yıldır hissetmediğim şeyleri hissettiriyor. Yok ya, gerçekten mi? O kişiyi rasyonelleştirmeyi bırakın. Bunun yerine deyin ki kendinize, ya ben daha çok şey öğrenmek istiyorum bu insanla ilgili. Sonuçta bu insandan keyif almazsam, gölde çok balık var diyeceksin, bir sürü insan var. Oturup buna saplanmayacaksın. Birçok kadın ilişkiye parmaklarının ucunda başlar. Çok umursuyormuş gibi görünmeye çalışırlar. Bir süre sonra erkeğin gözünde ah işte bu duygularını kontrol altında tutamayan bir kadın düşüncesi oluşturur. Eğer kontrolü sağlayamıyorsanız hep erkeğin merhametiyle karşı karşıya gelirsiniz. Çünkü erkekler çok genç yaşlarda fazla duygusallığın zayıflık olduğunu öğrenmişler. O yüzden duygularınızı ne kadar göstereceğiniz konusunda kontrollü olmalısınız. Bu sebepten dolayı başarısızlık kontrolünüz, duygusal kontrol yok. Umutsuzca erkeği elde tutmaya çalışmak eşittir erkek için bedava bilet. Başarı formülü. Duygusal kontrol eşittir size karşı davranışında saygı gösterip göstermediği üzerine kontroldür. Eğer hemen derin bir şekilde bağlanarak kendi duygularınız üzerinde kontrolü sağlayamazsanız erkekler hemen her şeye katlanabileceğinizi düşünürler. Katlanma olayından bahsedeyim. Kendi kendine dersin ki çok yoğun ya o işleri. İşleri de başından aşkın çocuğun. Bana vakit ayıramıyor. Yeni bir ilişkiden çıktı. Erkekler duygusallık gösteren, duygularının kontrolünü elinde bulunduramayan, Kadını seks objesi olarak görürler. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kadın gibi durup erkek gibi düşünmenin formülü kendinizi disipline etmeniz, duygularınızın kontrolünü elinize almanız. Duygular sizi yönetmeyecek, siz duyguları yöneteceksiniz. Duygularının kontrolünü elinde bulundurmayan kadını seks objesi olarak görürler, onu görmeye devam ederler ama kendi istedikleri zaman görmeye devam ederler. Arkadaşlar, anlamadığınız yerleri tekrar tekrar izleyiniz. Kafanızın takıldığı sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Belki paylaşacak başka kimseniz yoktur. Bu konuda da hem kendinize hem etrafınızdaki insanlara anlayışlı olun. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Tekrar tekrar cevaplamaya devam edeceğim. Duygularınızın kontrolünü elinizde bulundurun. Değişime açık olun. Başkalarına saygılı olduğunuz zaman size de saygı gösterilecektir. Bunu unutmayın. Sevgilerimi gönderiyorum hepinize. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.